Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünyamıza giriyoruz. Arkadaşlar, daha fazla gelişeceğiz bu bölümde. Uzun olacak bu bölüm yani. Arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın. Daha fazla video gelecek. En son nerede kalmışız? Çölde. Tamam peki. Arkadaşlar evde yap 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 yapacağım bu bölümde. Ya ne oldu ya? Sürekli buraya giriyor ya. Neyse girdi. Acıkmışız bayağı. dokuz tane elmasımız var. Oo arkadaşlar şey bulduk. Terk edilmiş portal. Çok güzel oldu bu ya. Uf, efsane şeyler çıktı. Şu kumları atalım. Şu odunları birleştirelim bari. Bunları da alalım. Tamam. Altına zaten ihtiyacımız yok. Arkadaşlar düzlük bir alana evimi yapacağım. Hatta şimdiden alayım. Arkadaşlar hiç düzlük alan yok ya.
Oo, abi şaka yapıyorsun. Arkadaşlar ben ev, ev yapmayı boş vereceğim ve madenin içine ev yapmayı düşünüyorum. Oha! Arkadaşlar burası ne biçim bir maden be? Ya hayır. Ölürüm şimdi filan. Arkadaşlar öleceğim. Çok zor atladım ya. Burası yüksek değil, tamam. Oo, hayır ya. Balçık var yanda ama. Ya of. Bir de balçıkla mı uğraşacağım? Oh! Ölüyordu. Ya hayır ya, böyle düşe düşe ölürüm diyecek. Arkadaşlar şu mağaraya bakın. Tam net göremiyorsunuz da. Ah, öleceğim ya. Hayır. Bu sefer ölüyordum. Ha. Oo, şaka mı yapıyorsun? Bu ne biçim bir yer ya? Hayır. Hayır, öleceğim. Arkadaşlar. Deneyeyim mi? Atladım. Ya hayır, çok kötü yere düştüm be. Neyse artık yapacak bir şey yok. Hayır. Geceymiş burada da. Hayır. Lan bu ne? Salak ya. Hmm. Şuraya bir, bir yere evimizi yapalım arkadaşlar. Deniz manzaralı olsun evimiz. O bize yeter. Şimdi evimizin temeli. Oo, yalnız çok güzel bir ev yapacağım. Lan şu neymiş? Köylü sesi mi geldi orada ya? Lan niye konmuyor bu? Hah, tamam.
Buraya doğru uzatalım evimizi. Şöyle balkonunu büyüt. Ay balkon ne alaka? Tabanını büyütelim. Çok güzel olacak ev ya. Arkadaşlar kesin yetmeyecek. İnşallah yeter ya. Neyse ya, olmazsa ya nasıl bir salağım ben? Abi ya. Burada da sıkıntısı çok şey. Ya şuradan gidecek. Arkadaşlar ben uzun ev yap yapmayı düşünüyorum. Uzun yani. Aa tamam arkadaşlar. Ben buldum. Nasıl yapacağımı buldum arkadaşlar. Şurayı kıralım. Balta da yok ki. Neyse artık elimizle kıracağız. Şu tarafa doğru uzatacağız arkadaşlar. Dört tane yetmez. İki blok oluyor. Üç tane yeter mi? Yetmeyebilir ya. Üç blok yerimiz oluyor ama neyse ya, yeter bize. Zaten ilk başlangıç evi bu. Ah! Arkadaşlar şurası güzel oldu. Tamam. Çok fazla büyük yapmak istemiyorum. Bu kadar yeter bilir sanki ya. Yok yok, daha büyütelim ya. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter şimdi.
Ya galiba yetmeyecek odunum. Oo arkadaşlar, onu öldürmem gerek. Ya hayır ya. Şimdi mızrak gelecekti. Ah hayır ya. Bunlar çok tehlikeli. Lan ne olmuş burada? Ya hangi neresi kötüyse ben zaten orayı buluyorum. Oha, havada ev yapmışım. Şöyle. Baltam yok ya, çok zor kırılıyor ya. Eziyet gibi. Şuraları kapatalım. Ya şu sesler çok kötü. Süper. Ya hayır ya. Neyse şöyle yapacaktık zaten. Ama çok boğuk olur. Hayır ya hayır. Böyle yapamam ben. Ya ben nasıl bir salağım. Sabahtan beri şöyle yapmayacağım diyorum, yapıyorum. Neyse alırım ben onu. Ya son anda kıramadım. Şunu. Oh be, tamam. Oldu. Evimiz güzel oldu arkadaşlar. Geriye kalan çatı. Arkadaşlar çok uzun sürdü. Ya senin ben var ya tahta ya.
Tamam. Kömürümüz de varmış. Meşale var. Arkadaşlar burayı ev gibi düşünün. Ev olmasa da şey gibi düşünün arkadaşlar. Liman. Lan liman ne alaka? Of. Manzaramız mükemmel ya. Crafting table ve şeyi buraya koyalım. Ay. Sandık. Bir tane ikili sandık yapalım. Arkadaşlar elmas filan hepsini buraya koyalım. Çünkü düzenleme yapmayacağım şimdilik. Ne gerek var çünkü düzenleme yani. Arkadaşlar hepsini koyacağım böyle. Lazım olanları alacağım bir tek. Tahta lazım. Bunlar lazım. İki tane hatta lazım. Demir balta yaparız biz. Lan çifte niye duruyorum ben? Daha şey yapmadan. Tamam. Bir de balta mükemmel oldu. Bir şöyle ya yanlış. Şunu koyalım. Ay. Hem arkadaşlar yemek önemli. Yemek de alalım. Meşale de alalım. Belki madene gideriz. Aa, kapı yapmadık. En önemlisi kapıyı unuttuk. Kapı önemli arkadaşlar. Ya vallahi bak. <laughs> Ya ya senin gibi oyunum ben var ya.
Lütfen koy. Artık hele şükür be. Aa, gece mi oluyor? Arkadaşlar şu evin güzelliğine bakın ya. Of, güneş batımını da görüyoruz arkadaşlar. Şu manzaraya bakın ya. Aa, uyuduk. Hadi bakalım. Şimdiki şeyimiz macera arkadaşlar. Ölsek de burada doğacağımız için maceraya atılacağız. Köy falan bulalım. Köy bulmak bize şart. Şey de yapabiliriz. Tekne yapıp denizde okyanusu okyanusta onu tutabiliriz. Arkadaşlar şu ne ya? Her, her zamanki Minecraft. Şey yapabilirim. Tekneyle daha hızlı gelirdik ama şey ya. Koyun. Lan koyunlar iç içe doğdu. Şu lan örümcek mi nerede? Örümcek nereden çıktı lan sesi? Ha. Bakır lazım mı bize? Hayır. Sanki ben buraya gelmiştim arkadaşlar. Hatırlıyorum ben. İlk bölümlerde belki. Evet arkadaşlar, ben buraya gelmiştim. Şuradaki bal kabağını görmüştüm. Demek ki buradan hatırlayabiliriz geri dönüş yolumuzu.
Arkadaşlar madene mi inseydik ya? Birazcık madene inmek ne dersiniz? Bence olur. Ama böyle bir madene değil. Zaten video uzun olacak arkadaşlar. yirmi yirmi beş dakika olacak. Hayır ya, bir şey bulamadık. Ya da büyük bir maden istiyorum ya. Ya büyük bir maden abi ya. Oo, dağ var. Arkadaşlar bataklığa geldik. Bir büyük maden arıyoruz ya. Bir bulamadık arkadaşlar büyük bir maden. O. Nereye düştüm lan ben? Taktiğimiz dümdüz aşağı kazmak da olabilir. Bence ben ineceğim ya arkadaşlar. Yoksa bu böyle olmaz. Ama suya, suya yakın bir yerde denemeyeyim. Çünkü su olabilir. Sadece kazacağım arkadaşlar.
Lan. Oğlum Herobrine geldi sanki. Ne oluyor ya? Değişik değişik sesler var etrafta. Oo, cidden mi be? Arkadaşlar bu arada benim yakın bir arkadaşım var. Adı Poyraz. O da Minecraft e, çok iyi oynar yani. İsterseniz bir gün onunla da Minecraft çekebiliriz. Büyük ihtimal bu videoyu izliyor Poyraz. Poyraz bu videoyu izliyorsan yorumlara yaz. Arkadaşlar şeye geldik. Benim kaynak taşlarına bulunduğu yere. Bir mağaraya düşsem var ya, müthiş olur da. Arkadaşlar çok güzel bir maden bulsak. Ben bulmuştum da değerini bilemedim ya. Az önce salak gibi öldüm. Redstone güzel. Arkadaşlar belki elmas çıkar arkasından. Bir şey yaramıyor ama neyse. Aa. Ya. Lan Bedrock'a geldik ya. Arkadaşlar ciddi olamaz bu oyun. Birazcık yükseğe çıkalım bari de. Arkadaşlar hayır ya. Demir kazmam kırılacak neredeyse. Bari şöyle kazalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar meşaleler bitene kadar maden yapacağım.
Arkadaşlar bayağıdır kazdık ya. Arkadaşlar elmas bulana kadar konuşmayacağım. Ya da bir maden bulana kadar konuşmayacağım. Arkadaşlar örümcek sesi geldi. Bak bak yine geldi. Nerede bu örümcek sesi be? Yo, burada da değil. Arkadaşlar şurada örümcek sesi. Çok yakın bak. Çok yakında bakın arkadaşlar. Ses çok fazla çünkü. Ya yeter şu sesler artık gelmesin ya. Oy. Bayağı şey. Ay. Bu ne ya? Yes. Arkadaşlar. Ne? Ne? Şaka yapıyorsun. Şaka bu. Örümcek, bahsedilen örümcek sesi buradaymış. Arkadaşlar burada ne ararsak buluruz biz. Ama arkadaşlar bu videoya fazla like atın. Ve abone olun. Bir dahaki bölümde bu bir dahaki bölümde gireceğiz buraya. Girdim de şu anda. Hayır hayır şimdi giremem. Tadı kalmaz arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Şöyle dursun. Yukarıdan da bir yaratık gelebilir. Onun için şöyle kapatalım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki bölüm için çok fazla like atın. Sonlandıralım videoyu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Dediğim gibi bir dahaki videoda bu madene söz, söz veriyorum gireceğim. Ama fazla like atın bakın. Fazla. Görüşürüz arkadaşlar.